Ya arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye doları ya da çıkarmıyorlarsa ya da Türk coin falan gibi böyle bir şey olmuyorsa zamcıklara kanmayın. Bu amcıkların yaptığı zamcıklar sizi kurtaramaz. Çünkü doların hegemonyasını kabul etmemen gerekiyor. Videolarda anlattım arkadaşım. Kısaca özetleyeyim. Batarsın. Çünkü adamlar her şeyini Amerika'ya vermiş. Veriyor. Firmaların da demirbaşları da veriyor. Erdoğan, sahte Mehdi Erdoğan satıyor ülkeni yani, anladın mı? Ama bunun buradan kurtulan tek yolu var. Hani ya aman ülkeyi satıyorsa satsın bana ne, ben maaşımı alırım, keyfime bakarım diyemiyorsun çünkü Türkiye doları çıkarmıyorlar. Türkiye doları çıkmasa şu an ülke Afrika'dan beter durumda, evet. Erdoğan'la yandaş medya bunları öğrenemezsin. Mehdi TV'de öğreneceksin. Ya böyle Mehdi TV diye değiştirsem mi acaba? Ha, acaba. Neyse seneye zaten bomba yiyeceğiz. Bombardıman var seneye arkadaşlar. Gazabı yiyecekler bu sahte diplomalı, sahte cumhurbaşkanı, sahte Mehdi ve takımı bombalanacak seneye. Bir önceki klipteki şeyleri yaşayabiliriz yani, evet. Dibe vurduk artık arkadaşım. Ben de dibe vurdum. Ben bayağı tütün içiyorum. Ne kadar yaşarım bilmiyorum. Seneye zaten bombardıman. Harika. Oo. İyi. Dinlemiyorsunuz arkadaşım. Tanıyamadınız Mehdi'nizi. Ben de. <laughs> Bombaları yiyince tanırsınız belki. Hı? Seneye operasyon varmış da. Türk-Yunan Savaşı ile başlayacak bir savaş. Evet. Haçlı ile Avrupa ile bir savaş oluyor olacak galiba. Evet. Hemen savaş bile değilim ki ya. Bir klipte kendimi öyle gördüm diye. Yalandır. Bilmiyorum ki. Ne olacak ben de bilmiyorum. Ben ne yapacağımı şaşırdım yani. Kalan son Mehdi benim. Türkiye indi gibi doğranmaya başlanacak sene yani. Diyorum. Bölücüler belli. Erdoğan tayfası. Barzani tayfası. Gerisi kalan Türkiye zaten. Rusçu, İrancı yapı. Evet. Üç parçasınız şu anda zaten. Ne yapacağım ben de şaşırdım. <laughs> Ama Mehdi bekleyenler ama ben güven vermiyorum doğru. Fazla güven veren biri değilim doğru. Ben de dipteyim. Yapacak bir şey yok ki. Hiç olmadı benim takvimi ki ben niye video yapıyorum ya. Kafayı yedim galiba. <laughs> Şu iki kişi, yani sadece iki kişi tanıyormuş. Ben niye kafayı yoruyorum ben? Ben delirdim galiba. <laughs> İnanan iki kişiye biz de eğleniyoruz. Aramızda talk show yapıyoruz ya. Öyle düşünün. Talk show yapıyoruz. Artık işi şeye döktük yani. Okan Bayülgenlik yapıyorum evet. <laughs> Talk show. Böyle. Ne yapayım ha? Kimse inanmadı. <laughs> Tanımıyorlar, tanıyamıyorlar. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Kendilerini kandırsınlar bu Amerikancılar. Amerikancıklar. Bombalanacaklar. Evet, ya da nasıl olacaksa. Yani Mehdi'liğimi tanıyamayıp beni es geçenler ezilip geçilecek, öyle söyleyeyim. Ya o men halka dördü çevirdi ya. Lafı uzatmayalım. Allahu Ekber ya. Gerçek bu. O men bendim işte. Antichrist. Lucifer denen. Ülke kaosa doğru gidiyor arkadaşım. Şu ordu zaten bitmiş, ele geçirilmiş. Yani pasifize edilmiş daha doğrusu. Tamamen ele geçirilmiş ama pasifize edilmiş. Sindirim operasyonları falan, emekli etmeler, korkutmalar falan olmuş herhalde. Amerika Türkiye'yi Türkistan, Kürdistan yapmış yani. Gizlide. Ve onu hayata geçirecek işte. Nasıl anlatayım? Seni saldırdığında işte sınırlar belli olacak herhalde. Parslanma operasyonu seneye. Deccal'in Erdoğan ve Barzani ile bölme operasyonu netleşebilir yani seneye. Yunanlı ve AKP'li bir tarafta. Ermeni ve Kürt bir tarafta. HDP'li bir tarafta böyle. Aleviler de ne yapacaksa artık şaşkın şaşkın böyle. Böyle garip durumlar. <laughs> Üç parçasında arkadaşlar. Seneye bölme operasyonu olacak galiba. Öyle görünüyor. Buraya kadarmış demek ki. Sonumuz geldi. Evet. Türkiye paramparça olacak seneye. Bundan sonra ne olacak? Ben savaşçı bir değilim ama sonra bilmiyorum. Ne yapacağım gerçekten? O klipteki gibi mi olacağım? Kalan son Mehdi benim. Ne yapacaksak yapacağız artık. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Seneye bombardımandan sonra anlarsın, tamam mı? O şimdi masallara kanma. Şu an Türkiye devlet içinde devlet yapısında yani. Türkiye'nin leşine basmış Erdoğan. Böyle gırtlağına basıyor. Böyle vampir pençelerini takmış böyle yemiyor. Böyle bir halde. Vampir Erdoğan Türkiye'yi evet 20 seneden kendi deyimiyle amına koymuş ülkenin. Evet. Türkiye iyice bitmiş. Ordusu can çekişiyor. Amerikan askeri, NATO askeri gibi olmuş. Orada oraya Afrika'ya, şuraya buraya koşuyor. Yani ama kabus gibi bir haldeyiz yani.
Ne olacaksa olacak. Artık işler iyice zıvanadan çıktı ya. Yukarıya var ediyoruz. Ben savaşçı biri değilim biliyorsun. Ama son olacak mıyım onu da bilmiyorum. Türkiye bombalandıktan sonra şey, iyice dibe vurduktan sonra yani ne olacaksa göreceğiz. Belki de öleceğim ya. Kainatlere de güvenim kalmadı. Hadislere de güvenim kalmadı. Palavra ya. Ben kendim yorumlayayım o zaman ya. O da böyle demiş, böyle demiş demeyelim o zaman. Ne olacağını bilmiyoruz ya. Göreceğiz işte. Kung fu yap arkadaşım. Darbeye göre. Dövüşüyorsun ya, tak tak üstten vurursa böyle yap, alttan gelirse böyle yap falan. Kung fu yapıyoruz işte. Liu Kang de benim, evet. Liu Kang. Liu Kang olarak ne yapacağım acaba? İkinci periyottaki, son periyottaki Liu Kang yani yaşlanmış Liu Kang. Mortal Kombat'taki beyaz saçlı benim gibi. Ha, evet. Liu Kang ben miyim hadi ya? Ben miyim acaba? <laughs> İyice değil sanacaksınız. <laughs> Yansıma onlar, yansıma onlar. Takma, ben Mehdi'yim, Mehdi'yim. Onlar geç yansımalar. Aynaya bakar gibi düşün. Nasıl görünüyorum falan. Öyle. Geç yansımalar. Gerçekten Mehdi'yim, evet. Antichrist. Şu an dipteyim. Çünkü tepemde düşmanlarım ülkeyi ele geçirmiş. Öyle söyleyeyim. Yani, Rabbe havale ediyorum artık. Ben gereğini yap diyorum. Ülkeyi satıyorlar. Hainler ülkeyi ele geçirmiş. Yecüc Mecüc. Hikayesi bu. Cüce deve. Deve Erdoğan, Cüce de Barzani. Cüce ve deve Türkiye'nin dıtmına koymuş yani, bitirmiş. FETÖ. Türk-Kürt Savaşı Türkiye'yi iyice dibe vurdurmuş yani. Bu mücadele Türkiye'yi bitirmiş. Senede son darbeyi vuracaklar. Onu bekleyeceksiniz. Bu bir önceki klip gibi oldu ya. Ne diyeyim ki? Yayınlamayayım ya. Olmadı, başlamadım. İyi diyeyim ya. Online oyunlar online işkenceye dönmüş. Sinirleri bozuyor. Hı hı. Bayağı tütünler falan. İğrenç. Hı hı. Zaten fazla yaşamam ki. Allah'ın gazabına havale ettim ben Mehdi'niz olarak. Siz de öyle yapın. Tamam mı? Zulmedenleri görüyorsun. Bütün ordular senindir. Gereğini yap lütfen. De.
Rabbine. Ülkemizi mahvettiler. Türkiye'mizi mahvettiler. Sen de onları mahvetti. Helak et. Savaşı yazdı. Depreme de savaş sizi mutlaka bulacak. Bulsun diye dileğim vardı ya. Şimdi oldu işte. Seneye bunlarla karşılaşacaksınız çocuklar. 8 sene anlattım size ben olayı. Buradayım dedim. Tanıyamadınız. Şimdi afet ya da savaş. Artık Yunan bombardımanına mı ölürsün arkadaşım yoksa bir depremde mi? Rab karar verecek. Benden bilme. Ben ancak uyarıcıyım. İşte ben de diliyorum ister istemez. Doğruyu ben söyledim. Niye dinlemedin? Şimdi gazabı yiyeceksin. Hı. Dibe vurdunuz lan. Uyardım sizi, dinlemediniz. Ülkeyi batırdınız, biz de dibe vurdurdunuz. Ha asıl şeyi unuttum ya. Asıl konuyu unuttum ya. Baştan alalım bunu. Öyle. Hemen bastım da. Yani adamlar yobaz ya. Şimdi içki, sigara şöyle böyle falan. Kaçak sigarayı, kaçak bayat tütüne ve kaçak sahte alkole sürüklüyor halkını.
Selamünaleyküm.
Bu da ölüme götürüyor. Abi bizim geldi bizim AKP'li. Selamünaleyküm diyor, ülkeyi satıyor. Yunanlı işte. Yunan'a ada veren birine destek oluyor.
Ne?
AKP'li babam ya.
Aldı elimden. Seni yavaş yavaş diyor ben götürürüm dedi.
Nefret ediyorum ya. Aşağılık biri.
Kimdi o?
Neyse. Öyle birinin oğlu nasıl olmuşum ben de şaşırıyorum ya. Ama vatan haini ya. Yunan ya.
Bilgen mi kim var?
Aptarius diyorum ona zaten. <laughs> Şaka karışık, şakayla karışık sokuşturuyorum lafı.
Boş ver önemli. Allah razı olsun.
<laughs> Oo, Aptarius hoş geldin Aptarius diyorum.
Boş geçmiyor oğlum. Görünmüyor.
<laughs> Aptarius Yunanlı.
İyilik yapıyorlar. Allah
AKP'liye evet öyle Aptariuslar deyin.
He?
Aptal kandıran partiyi destekliyorlar ya.
Niye başına geliyor? Onun makineyi burada getirdim.
O anlamda her AKP'li bir Aptarius'tur. Evet. Ülkesini böldürüyor Erdoğan'ı çünkü buradaki Barzani'yi fark edemiyor.
İnsan yok.
Yobazları dinliyor ve gerçek mesleğine de dikkate almıyor.
Şey yok. Yok, vezire laf yok.
Delin teki diyor ve Türkiye üç parça olmaya, dilim dilim hindi gibi doğranmaya doğru gidiyor.
Sana da laf yok. Demede de yok. O ayrı.
AKP'li vatan haindir, Yunan'dır. AKP'li Aptarius diye çağırabilirsin yani. Hı? AKP'li babama da diyebilirsin.
Adam meclisten içeri.
Aptarius, hey Aptarius. Ne haber, nasıl gidiyor de. Aptarius. Ülken üç parça olmaya gidiyor. Mehdi uyardı de.
O iyiymiş ya.
<laughs> Gerçek Mehdi uyarıyor. Seneye bombardıman varmış. Aptarius.
Onun için yaptığın gibi düşersin.
Bombalanacak mısın Aptarius? Duydun mu? Hı. Ya da bir afet Rab seçecek. Evet Aptariuslar. Ben kimim? Ben de
Hadi ekmek sıkıntımız yok şimdi. Yok.
Mehdius. <laughs> Ben üstüm üstü bir şey değil ya. Mehdi'yim işte. Gerçek Mehdi'yim.
Şapır.
Yani kalan son Mehdi'yim yani. Batıyoruz.
Şapırt.
Bitiyoruz. Seneye son perde oynanacak. Evet. Bon appetit. Afiyet olsun. Şimdi bombalar yiyeceksiniz çocuklar ya da afetleri. Hı. Beni dinlemediniz. Ben şimdi iki kişi kaçmış, iyice delirmiş bu ya, sıyırmış kafayı diye gitmiş iki tanesi şeyde. Neredeydi? Instagram'da galiba.
Fuzuli.
Yok burada mı? Yok burada. Hangisiydi?
Fuzuli.
Kaçırdılar işte.
10 senedir uğraşıyorsun.
Kaçırdık.
Kaç tane müridin var? Aşağı.
10 senedir uğraşıyorsun, kaç tane dedim var. Doğru diyor. Asıl aptal benim galiba. Boşuna burada gevezelik ediyorum doğru. Kimse beni takmıyor. Ha, görevimi yapıyorum. Görevimi yapıyorum. Kalan son Mehdi benim. Gerçekten benim. Aptal, asıl aptal sensin diyor. Görürüz. Bombalanınca görürüz. Kimmiş aptal göreceğiz. Aha, aptal, asıl aptal. Sahte Mehdi Erdoğan'a kanıp da Yunanlı'ya adalar hediye eden Yunanlı Erdoğan Nikos'a kanan mı Aptalus yoksa bombalar geliyor. Bon appetit mi Aptalus? Bekliyoruz. Göreceğiz. Seneye Gazap senesi. Bu sene sonu işte 2022. Gazap yılı geliyor arkadaşlar. Müjdeyi vereyim. Anti AKP'ler, vatanseverler. Deprem ve afetler yolda arkadaşlar. İşaretlerini gördük. Biliyoruz. Numerolojik olarak biliyorum. 2022 afet yılı olacak. Alçalma yılı. Deprem büyük ihtimal ya da savaş. Evet, vatan hainleri, aptalüsler cezalandırılacaklar. Çünkü ben 8 senedir uyarıyorum ve sadece 2 kişi inanabilmiş. Bu durumda çoğunluğun eceli olmuş olacağım. Benim suçum değil, kendi aptallıkları diyeyim. Aptalüsler ölecekler. Aptalüsler bombardımanı beklesinler. Evet, Yunan bombardımanı diyeceğim. Seneye saldırıya gireceğiz. Saldırıya vuracağız. Evet. Savaşa gireceğiz. Ya geldi bir sene dedim, bir ay kalmadı işte. O sene işte bekleyin. Afet ve depremi. Sona geldik arkadaşlar. Ne diyeyim? Allah sonumuzu hayretsin diyeyim. Ben çabaladım, görevimi yaptım. Ama çoğunluk aptalüs olunca bir şey yapamadım. Çoğunluğun eceli olmuş oldum. Aptalüslerin eceli buradaymış diyeceksiniz o zaman. O yayınlar boşa gitmedi yani. Allah'ın hükmü yerine geldi. Helak etmeden önce aranızdan bir uyarıcı çıkarmadan aranızdan bir uyarıcı çıkarmadan helak etmeyiz diyor ya. Ayet. İşte o gerçekleşti. 8 senedir bu görevi yaptım. Uyardım. Çoğunluk deli sandı ama şimdi bombalar geliyor. Bye bye.